Diş eti tedavisi nasıl yapılır? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Diş etlerinin bakterilerle enfekte olması sonucunda diş eti hastalığı meydana gelir. Bu enfeksiyonlar diş eti dokusunun tahriş olmasına ve iltihap toplamasına sebep olur. Birçok yetişkin ise hayatlarının bir noktasında diş eti rahatsızlıkları yaşarlar. Diş eti hastalığı erken evrelerde ameliyatsız olarak tedavi edilebilmektedir. Fakat hastalıklar ilerlediğinde ciddi problemlere yol açtığı zaman tedavi için cerrahi yöntemler uygulanır. Bu noktada diş eti tedavisi diş eti hastalığının tanısı konulduktan sonra yapılır. Diş eti tedavisi kaç seans sürer? Diş eti tedavisi süreci hastalığın şiddet derecesine göre değişir. Ortalama bir süreç verecek olursak 3 hafta ile 6 ay arası diyebiliriz. Tedavi sürecinden sonra hastalıkların yine 3-6 ay arayla kontrole gelmesi gerekir. Hastalık evresinde daha önceki tedavilerin etki etme derecesi ve genel sağlık durumuna göre yöntemler farklılık gösterir. Bu tedaviler cerrahi yöntem gerektirir. Fakat cerrahi olmayan yöntemler de vardır. Diş eti ameliyatsız tedavi süresinde bazı yöntemler şöyledir. 1. Tartarlar ve plaklar diş eti çizgisinin altına girdiği zaman diş eti rahatsızlıklarına neden olur. Bu nedenle profesyonel diş temizliği ile meydana gelen sorunlardan kurtulmak mümkündür. 2. Diş hekimleri diş eti altında diş taşı ve plak biriktirdiğini belirlerse kök planlaması uygulanır. İşlemde diş eti çizgisinin üzerindeki tartar ve plaklar kazınır. Diş etleri geriye doğru kaldırılmaktadır. Ardından altında biriken tartar çıkarılır. Bu işlemle hasarlı olan diş kemiği de düzeltilebilir. Kemik grefti operasyonlarında diş eti hastalıklarının tahrip etmiş olduğu kemik yerine hastaların kendi kemiğinden veya sentetik greft kullanılır. Böylece kemiğin bölgede tekrardan oluşması sağlanır. Lazerle diş eti tedavisi. Günümüzde diğer yöntemlere kıyasla lazerle diş eti tedavisi yaptıranlar oldukça fazla. Lazerle diş hekimliği uygulamaları ağız ve diş sağlığında sıklıkla tercih edilen yöntemlerdir. Lazer tedavileri lekelerin giderilmesi amacıyla gerçekleştirilir. Diş eti şekillendirme işlemi de yine lazerle yapılır. Genel olarak gülüş sırasında görünen diş etinden rahatsızlık duyulması, diş boylarında görülen eşitsizlikten dolayı şekillendirme yapılır. İşlem yapılmadan öncesinde kişilerin diş ve dişlerinin sağlıklı olması önemlidir.